Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Yakın zamanda sıkça gözlemlediğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Nasıl ki bir insana psikolojik danışmanlık veya çalışma yaparken tamamen ümit vermek, yani bu seanstan sonra çok iyi olacaksın, iyileşeceksin demek ne kadar yanlışsa bir insanı karamsarlığa sürüklemek de aynı şekilde yanlıştır. Şunu çok sık duydum son zamanlarda. Bana psikolog dedi ki ben size yardımcı olamam. Sizin sıkıntınıza bir çözüm bulamam. Ve bir çözümün psikolojide olduğunu da bilmiyorum. Kaç kişiye sordum bulamadım. Ve insanlarda şu duygu sabitleniyor. Bak gördün mü? Kimse bana yardım edemiyor. Bak gördün mü? Benim derdimin dermanı yok. Buna inanmaya da çok meyilli insanlar var. Bu da aynı şekilde yanlıştır. İkisi ifrat ve tefrittir. Yani iki tarafa doğru da aşırılıktır. Her insan kendisi gayret ettiği sürece değişir. Niyetini sabit tuttuğu sürece, değişmek istediği sürece değişir. Rabbim buralı kapılar açar. Senin hayatını değiştirecek insanları hayatına sunar. Ama size kesintisiz ümit verenleri de, sizi ümitsizliğe sürükleyenlere de kulak asmayın. Çünkü ikisi de doğrudan kat kat uzaklar. Çünkü doğru dediğimiz şey hayatın kendisi de inişli çıkışlı bir yolculuk ya. Hiçbirimizin hayatı sabit bir şekilde her zaman bolluk ve bereket içinde, her zaman mutlu, her zaman huzurlu, her zaman refah içinde geçmiyor güzel kardeşlerim. İnişli çıkışlı geçiyor ve böyle bir hayatınızı geçirmekte asıl hayatı hayat yapan şey bu. Yani başka bir şey beklemek aslında çok abes. Yani olanın dışında bir şey istiyoruz. Hani kocam beni hep sevsin, çocuklarım beni hiçbir zaman üzmesinler, işte anne babamla aram hep iyi olsun, hep mutlu mesut yaşayalım. Bir hayal. Lütfen bu hayalden de uzaklaşın.